Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Ekim iki bin yirmi üç burç yorumlarıma hoş geldiniz. Ekim ayı tutulmaların olduğu, kadersel etkiler aldığımız önemli bir ay. Tutulmaları her ay olan yeni ay ve dolunayların turbo gücündedir. altı aylık süreçte etkilidir. Bir güneş, bir ay tutulmamız var. on dört Ekim'de Terazi burcunun yirmi bir derecesinde güneş tutulması gerçekleşiyor. Güneş tutulmaları altı ay etkili güçlü yeni aylardır. Terazi sizin dördüncü eviniz. Ev, yuva, aile, iç dünyamızı, babamızı, hayatımızın temelini anlatır. Bu alanlarda kadersel başlangıçlarınız olacaktır. Hayatınıza yeni temeller atabilir, ev alabilir, ev satabilir, evinize tadilat, tamirat, ev eşyaları alabilirsiniz. Yepyeni mekanlar, babanızın hayatında veya sağlığında yeni gündemler olabilir. Ev, ülke, şehir değiştirebilir, İç dünyanızda kendinize ait hissedeceğiniz yeni sevdikleriniz olabilir. Yaşınız, konumunuz bu başlıklardan hangisine müsaitse kendinize göre yapacağınız başlangıçlar değişecektir. Yeni bir yuvanız olabilir. Her ne olacaksa kadersel etkiler altında olduğu için olması gerekenler olacaktır. on altı Nisan iki bin yirmi iki tarihinde bu alanlarınız tetiklenmişti. O tarihi hatırlarsanız benzer temalarda yenilikler olacağını düşünebilirsiniz. dokuz Ekim'de aşkın paranın gezegeni Venüs sekiz Ekim'e kadar kalmak üzere Başak Burcu'na, sizin üçüncü evinize geçiyor. Üçüncü ev konuları kısa yolculuklar, kısa eğitimler, kardeşler, yakın çevre, yakın iletişim içinde olduğumuz kişiler, iletişim araçlarımızı, ticareti, aracımızı anlatır. Venüs size şansını bu konu başlıklarında verecek, bu alanlardan mutlu edecek, parayı ve aşkı bu konu başlıklarında bulmanızı destekleyecektir. yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunun beş derecesinde sizin on birinci evinizde ay tutulması gerçekleşiyor. Ay tutulmaları altı ay etkili güçlü dolunaylardır. Derecesi sebebiyle oldukça şifacı, güzel bir tutulma. Ay tutulmaları altı ay geçerli olsa da ilk bir ayda etkilerini görmeye başlarız. Bu tutulma sizin hayallerinizi, umutlarınızı, sosyal çevrenizi, büyük paralar, büyük kardeşler, kariyer getirilerinizi etkileyecek, bu alanları şifalandıracak. Bu tutulmanın etkisiyle beklediğiniz büyük para gelebilir. Büyük bir hayalinize, amacınıza ulaşabilirsiniz.
Kariyer getirilerinizi artırabilir. on birinci ev iyi bir evdir. Her şekilde sizi mutlu edecek finaller, bitişler, tamam devam kararları alacağınızı söyleyebilirim. Evet sevgili yengeçler, iyi bir ay olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kasım ayı burç yorumlarımda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın sevgili yengeçler.